Erzurum'da AKP ve MHP'den 1071 kişi istifa etti. İstifa eden AKP'li ve MHP'liler İYİ Parti'ye üye olduklarını açıkladılar. Erzurum'da AKP ve MHP'den 1071 kişi istifa etti. İstifa eden AKP'li ve MHP'li 1071 vatandaş İYİ Parti Erzurum İl Başkanlığı tarafından düzenlenen törenle İYİ Parti'ye üye oldu. Sözcüden Orhan Bozkurt'un haberine göre yeni partililere "Hoş geldiniz" diyen Kırkpınar, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in liderliğinde gece gündüz demeden kapı kapı dolaşıp insanlarımızın sıkıntılarına ortak seslerine soluk oluyoruz. Tek mücadelemizin vatanın bekası, vatandaşlarımızın refahı. Bu uğurda tüm teşkilatlarımızla sürekli çalışıyoruz, dedi. AKP ve MHP iktidarı kaybedeceğini anladı. AKP ve MHP'nin iktidarı kaybedeceğini anlaması üzerine demokratik kuralları yok saydığını belirterek yeni seçim kanunu düzenlemesini hatırlatan Kırkpınar, Aziz milletimiz yapılan her hilenin farkında ve takipçisidir. Sandık, iktidar partilerinin en büyük korkusu oldu. Ancak korkunun ecele faydası yok diye konuştu.